Züleyha, şimdi sen diyeceksin ki pişman mıyım? Bir anından bile pişman olmadım. İçim çekiyor mu? Çekmiyor eskisi gibi çayı. Çok içime çekmiyorum mesela sigarayı. İçim almasa da bu ayrılığı, yine gelse yine severim. Kurşun olsa kaçmam, ecel olsa saklanmam, ateş olsa sakınmam. Yine gelse yine severim. Her aynada bir yüz unuttum. Her kıyıda bir göz. Bastırdıkça yanan yüreğimin üstüne ellerimi, iliklerimi de kürperdim. Sıcak bir cehennem oldu dünya. Anladım ki hiçbir mevsimde yeşermiyor acı. Ve hiçbir acıyı alıp götürmüyor ırmaklar. Gözleri öksüz bir çocuk gibi yaşıyorum şimdi. 7 kat yerin dibine düştü hayallerim. Sevinçlerim uzak bir kıyıda rehin kaldı. Sevdalılığım dalgalı bir denizde. Hüzün kokuyor şimdi öptüğüm bütün maviler. İhanetler kuyusu bu kuyu. Ah Züleyha. Dikenli teller yırttı yüreğimi. Her gün böyle paramparça acılarla boğuşmaktayım. Kör karanlıklardayım. Sesimi kimse duymuyor. Gücüme gidiyor ihanetler. Bu zindan, bu kör kuyu. Tut ki ellerimden bütün acılar ağlasın. Varsın, hasretler dağılasın. Sevgiyle kavrulsun bu yürek. Varsın çöle sürsünler öksüz gözlerimi. Azat eyle beni ey zülfü perişanım. İhanetine uğradığım dünyanın bütün kapıları kapandı üstüme. Yusuf gibi kuyulardayım. Zindanlarda esir kaldı yüreğim. Yüzümü hüzne gömdüm. Hüznü yüzüme. Tut ki ellerimden bütün bulutlar ağlasın. Utansın ihanetler.
Bilmem, bilmem bu kaçıncı kez hasretime yattığım, boyun büküp melül mahzun baktığım, acıları yıkadığım gözyaşlarımla, ihanetler kuyusu bu kuyu. Ah Züleyha, biliyorum inmemeliydim bu kadar derine, güvenmemeliydim insanoğluna bu kadar. Kervan geçmez, kuş uçmaz bir kıyıda. Ben ölürsem sever misin yeniden birini? Severim. Hani gül koklamazdın benim üstüme? Koklarım demedim ki, severim dedim. Ne demek koklamam ama severim? Kimi seversin mesela? Ölürsen bir gün senin üstüne senin yokluğunu getirir, onu severim Züleyha. Giderim, seni ilk gördüğüm yeri severim. Yetmezse bana ilk güldüğün anı severim. Beni beklerken durduğun yeri severim mesela. Gidersen senden geriye kalan ne varsa ben de bulur, onu severim. Azat eyle beni ey gözleri öksüzüm. Sonbahar da geçip gitti. Turnalar da terk etti bu diyar. Bırakıp burada beni umarsız, son kervanda geçip gitti işte. Vurdukça vur başımı taşlara. Bir şiir kaldı yüreğimde, ihanet etmeyen. Bir de sen gözleri öksüzüm. Ağrıdıkça yüreğimi saran, koruyan, beni soruyan, ağladıkça ağlayan. Örselenmiş bir geceyim artık. Yıkılmış bir hayatın eteklerinde her gün böyle hasretini yudumlayarak, kanayarak geçip gidiyor günler. Bir Eylül ağlıyor şimdi uçurumlarda. Çatlamış topraklara vuruyor ayaz. Sararmış yaprağını döküyor üstüme hayat. Yüreğim buz kesmiş, üşüyorum.
Varsın acıyla bitsin bu masalın son cümlesi. Issız kuyularda öksüz kalsın umudum. Yeter ki vurmasın yarama bıçağın hayat. Ömrümün en amansız telindeyim. Tut elimden, tut ki yüreğimden şiir ol ışıt beni, ses ol işit beni. Koru beni, sar beni, solu beni, anla beni, anla beni. Züleyha, ikimiz de bir kafesin içindeyiz. Farkında mısın? Seninki telden, benimki gönülden bir kafes. Seni bıraksalar kafesinden, sen özgürsün. Beni bıraksalar kafesimden, ben ölürüm, ben ölürüm.